Ey Rahman ve Rahim olan, her şeyi yoktan var eden Rabbimiz! İmtihan için bizi musibetlere maruz bırakma. Allah'ım, bizi bağışla. Şüphesiz sen kudreti daima üstün gelen ve her hükmü ve her işi sağlam olansın. Rabbim, varlık alemine ibret nazarıyla bakabilmeyi bizlere nasip eyle. Bedenlerimizi ve kalplerimizi imansız, Kur'ansız, harap evler gibi olmaktan muhafaza eyle. Ey ilahi, bizlere daim ve istikamet üzere olmayı ihsan eyle. Allah'ım, bizlere hakkı bilip hakka sarılmayı, batılı da bilip ondan uzaklaşmayı nasip eyle. Kur'an'a, Furkan'a tabi ve hizmetkar olmayı nasip eyle bizlere. Kur'an-ı Kerim'i kalplerimizin gıdası, ruhlarımızın şifası, kabirlerimizin ziyası, maddi manevi dertlerimizin devası eyle Allah'ım. Amin.